Herkese merhaba arkadaşlar. dokuzuncu bölümle beraberiz. Biraz önce izlediğiniz demo videonun peşinden şimdi Sergio'nun evine gidiyoruz. Tamam, ağır hareketlere gerek yoktu ama biraz daha hızlı gidebiliriz.
There's no way they'd come here. I used to run with this crew.
Ha, bu sefer araba çalmayacağım. Arabam hazır.
Morello wakes up one morning and wants to come heavy, he'll come heavy.
Nah, no he won't.
Goes with his gut.
Hemen yola koyulalım abi. Bildiğiniz gibi işler biraz karışık. Artık savaş başladı Morello ile beraber ve ilk darbeyi onlara vurduk. Şimdi bu operasyonlar arasında ne kadar az zaman olursa, yani ne kadar eş zamanlı yapabilirsek o kadar başarılı oluruz. Arada çok fazla vakit bırakırsak biz de darbe yemiş olacağız. Sam bir önceki bölümde diğer herifi elinden kaçırmışlardı. Şanslı bir şekilde kaçmıştı herif. Bakalım şimdi bu bölümde neler yapacağız. Yavaş lan yavaş.
Yeah, that's gotta be Sergio's car.
Evet, Sergio'nun arabası.
How am I gonna get through to it?
Karşıdaki herif tip tip bize bakıyor abi. Biz şöyle biraz uzaklaşalım. Teyzenin arkasından geçelim abi. Teyze de çok yavaş yürüyor ya. Hadi teyzeciğim biraz hızlı yürü. Slalom yaptırma bana yolda. Buradan kayalım abi. Bizde bomba var mı üstümüzde? Nasıl bir bomba yerleştireceğiz? Buraya gidilmiyor zaten. Bizi görmeyecek mi abi? Heh. Şimdi karşıya geçeceğiz telefon kulübesine. Ey yavrum, telefon kulübesi filmi vardı aynı onun gibi. Telefonla konuşuyormuşuz gibi yapacağız herhalde ama polis de geçiyor. Hiçbir şey olmamış gibi devam.
Oğlum seni oraya öküz gibi kapıya koymuşlar. Arkanda arabaya bomba yerleştirdim, haberin yok. İnsan bir sağına soluna bakar. Ne biçim adam koruyorsunuz?
Yeah, I'll be home before supper. Hey, you wanna go dancing this weekend? Maybe drop the kid off at your pop's place.
Hayda.
Yeah, I'm still here.
Yapma.
Oh, Christ. Hey! Stop!
Yapma be.
No, no, no.
Şansımıza bak.
Jesus Christ. Come on, come on. Pick up, pick up, pick up. Vinny. I, it all went bad.
Her şey kötü gitti.
Hey, pull it together, Tom. Whatever happened, happened. There's nothing you can do about it now. Sergio's luck is running out.
What, what are you, what are you talking about?
Sam and Paulie have found him. He's in Georgie's restaurant across town. You need to get over there fast.
Okay.
Kadın öldü ya. Kötü oldu. Tüh. Hemen benim Poli ve Sam'le buluşmam lazım. Benim bir alakam yok abi. Ben öyle geçerken bir bakayım dedim. Bas abi, bas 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 bas. Sergio kaçıyormuş. Bazen işler iyi gitmeyebiliyor. Böyle durumlarda ne kadar e, mafyayı oynasak da bizleri üzüyor. Sonuçta kötü adamlar değiliz. İş adamı sayılırız ama bizle uğraşan kişilerle de bir şekilde mücadele etmeye devam ediyoruz. Ya çık yoldan. Atla abi. Evet.
Tom, you okay?
Hiç iyi değilim abi.
Yeah, it's the car bomb. Things went south.
We could draw about it later. Right now, we gotta get that bastard. Let's go.
Thompson'ı oldum olası çok sevmişimdir ya. Ama şu an hiç seviyesinde değilim.
What the hell? We got a message from Mister Salieri.
Gel buraya gel.
No!
Kill these clowns!
First we take you out, then it's your farm. Come on, Tom. You enjoying your meal?
Sen kime sıkıyorsun lan? Ha? Mermileri topla abi. Ha benim canım çok az ya. Gel buraya gel.
Get me out of here!
Bu sefer de bu herifi kaçırmayalım ya lütfen.
Motherfucker! Oh, he's gone! Go get him, Tommy! Come on! Let's get back to the car. We gotta catch up before that idiot gets himself killed.
E herhalde destek olun bana haydi. Motor kullanmamıştım bir. Onu da yapıyorum yani bu oyunda. Gel bakalım. Ya motosiklet de ilk defa kullanıyorum ha. Çok garip. Sanki araba kullanmak daha... La bak bir de ateş ediyor manyağa bak. Seni yakalarsam var ya. Ablacım çık yoldan. Araba kullanmak daha kolaydı ya. Çık ablacım çık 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 çık. Bak habire de viraj dönüyor şerefsiz ya. Hah geldi Pauli. Sam de geldi.
So get it!
Hadi vurun bir kere de siz vurun şu adamları da ben rahatlayayım ya. Aha. Ne oldu? Çarptılar ya da lastiği patlattı. Sıkmanan Central Island. Bu tarafa doğru gidiyorlar. Aa, yol kapalı mı? Ne olmuş burada? Kaza mı olmuş? Aman aman sakın düşme. Motor araba gibi değil abi. Çarptığın zaman, kaza yaptığın zaman direkt ölüyorsun. Takip de bitiyor bu arada. Adam kaçmış oluyor. Peki biz bu adamın yakıtının aha bitmesini mi bekleyeceğiz? Ölümüne takip devam ediyor. Bu ne abi? Millet grev mrev yapıyor. Hayır. Sakın düşme. Kaybedeceğiz. Bana uzak geç taksi.
Hadi Sergio, hadi Sergio. Nereye kadar kaçacaksın oğlum? Ben buna bir şey yapamıyor muyum ya? Ne yapacağım ben bu adamların peşine dolaşıp böyle kurşun mu yiyeceğim? Adamlar üç kişi sıkıyorlar abi. Abi hiç acımam, çıkın vallahi önümden. Old Seven Harbor'ına geldik. Vur baba. Öbürünü de, öbürünü de, öbürünü de.
What are you idiots doing? Kill that motherfucker!
Aha, vurursun. Yalnız çok şekil vurduk herifi.
Every guy we got down here now!
Evet, bütün çatışmalardan çıktık ama.
This way!
Bakalım şimdi burada ne yapacağız? Hepsine tek atmam lazım. Hadi. Abi yapma ya. Ben şunları yapabilirim yani.
Your rifles up high! Pick him off! Get him in your
Oha, şu sniper mı? Öl lan. Hele şükür. Mermilerimin hepsini ona harcadım. Nerede bu? Aa, molotof atıyordu. Abi canım çok az kaldı ya. Yani her an ölebilirim. Geliyor, hala geliyor. Bitmediniz anasını satayım.
Sağlık yok mu sağlık? Enerji var ya. Abi şu sniper'ı alsak mı yukarıdan? Ya da gerek yok ya. Sniper'la ne yapacağım? Cover'a ihtiyacım var. Koşuyor, kaçıyor hala. Nasıl ölmüyorsun abi ya? Abi cana bak. Burada bir sağlık olması lazım ya. Aha buldum. Gel gel sen de gel. Tek atarım adama. Neredesin oğlum?
Lining up for shot. Hey! Hey! Over here! Try to shake him!
Abi gene mi sniper ya? Tek atarım.
Burn it! Molotov going out!
Hayır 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 hayır, molotof atma.
Running for cover!
Bende de var molotof da saklamak istiyorum. Ne olacağını bilmediğim için. Bak bak nereye geçmiş. Abi beni başka biri daha vuruyor ya. Hadi oğlum. Bir yerden bakacaksın. Evet.
Over here!
Geber lan. All man down.
Please. He's coming this way!
Take this!
Yanın lan.
Molotov!
Atlayın lan.
Geber. Oh. Şu an yarı canlı buraya çok iyi geldik. Herif öldü mü oradaki?
What do I pay you for? He's tearing the docks apart!
Devam et abi, kaçıyor. Yok abi, bitmiyor bunların adamları ya. Şurada sağlık var abi. Sen saklandıydın ha. Sağlık çok iyi oldu. Mermileri de topluyorum koşarken.
Your rifles up high! Pick him off! Found him!
Mister Morello, get in the depot, we'll stop him.
Oğlum kaçma lan.
Get in cover! Get him! I hit the ground! Burn him! Fire going!
Zamanında çekilmişim oradan.
Crazy coming after us! Next one,
Hayır ya. Canım nasıl bu kadar düşebiliyor? Şunlar patlamaz mı?
Bastard!
Ee, kaçtı. Biz niye buraya? Ha, sinyali araştır diyor. Ha, o kapıyı kıracak. Ulan sen bizi engelleyebilir misin ya?
Fuck, fuck, what happened? There's some kind of fucking train? Found him! Ah, he got me! This is getting bad! Who's getting close? Let me reload!
Böyle bir kalabalık olsa da bir yaksam sizi.
Ah, burn him!
Hı, Molotov patladı elinde.
Bu arada benim canım da bayağı azaldı. Ben cephane aldım birazcık. Sen hayırdır ya? Bir de sağlık lazım çok acil.
What do you want? Money?
Artık geber ya.
You just winged me, asshole! You think you're the guy who's gonna kill me?
Buraya bir molotof, molotofum var ya. Abi bu herif harbiden çok şanslı ya. Ciddiyim, çok şanslı.
What did I tell you? No one can touch me.
Yok ya.
You ain't that lucky. Bastard.
Wait. No!
Kaç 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 kaç. Bura patlar şimdi. Ya. İşte böylece dokuzuncu bölümümüzü de tamamlıyoruz ve Sergio'yu da diğer tarafa göndermiş oluyoruz. Sonraki videolarda tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. onuncu bölümümüzle beraber ee, yeni bir görev, yeni bir maceralara atılıyoruz.